Bahsedeceğim. Piyasa araştırmalarımıza göre Maliye Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı ve birçok bakanlık denetime başlamıştır ve start verilmiştir. Birçok firmam denetimden geçmiş bulunmakta. Bunun sevincini ayrıca yaşıyorum. Burada bakanlıkların hepsi farklı kategorilerde denetim sağladığı için SGK'dan başlamak istiyorum. SGK'da durumlar, firmalarda en önemli kural şuna bakıyor. Sigortasız işçi çalıştırmıyoruz. Zaten 2024 yılına gelmişiz ve bu saatten sonra artık kimse sigortasız olarak çalışmamalı. Bunda hemfikir olduğumuzu düşünerekten yabancı uyruklu personeller de çalıştırabiliriz tabii ki ama Çalışma Bakanlığı'ndan onay alınarak, çalışma izni belgesi alınarak çalıştırabiliriz. Bunlar yıldan yıla güncelleme gerekmektedir. Yani bir yıllık verilebiliyor. Mülteci değilse, eğer mülteci ise 7 yıllık gibi bir süreç kapsamındadır. Ama mülteci değilse her yıl güncellenerek Çalışma Bakanlığı'ndan onayları alınarak sigortalı çalıştırabiliriz. Bu yasal bir süreçtir. Bunu her firma yapabilir. Eğer firma kendi bünyesinde part-time, kısmi zamanlı personel çalıştırıyorsa bunlar da puantaj sistemi uygulamak zorundadır. Yani diyelim bir personel 10 günlük bir çalışma sergilemekte. Bunun sigortasını resmi olarak göstermek durumundasınız ve puantaj sistemini, yani puantaj ne oluyor? Her geldiği gün işaretlenerek bunu mali müşavirinize bildirip o gün çerçevesinde sigorta primi ve maaşı kesintileri yapılması gerekmektedir. Eğer stajyeriniz varsa bunda da okulun gönderdiği belgeleri, atanan kişinin imzaları mali müşavirinizde resmi olarak beyan edilmeli. Okula bu ücret ödenmelidir ya da stajyere bu ücret ödenmelidir. SGK ile ilgili kısaca bu konularda bilgi verebilirim. Bir de Çalışma Bakanlığı var. Eğer üretim firmasındaysanız durumlar çok çok daha sıkı denetlenmekte. İmalat, makine ve tesisatlarla ilgili bir üretim yapıyorsanız eğer, öncelikle tehlikeli sınıf mısınız ona bakılır. Tehlikeli sınıfsanız İSG hizmeti alıyor musunuz? Yani iş sağlığı güvenliği ve hekim hizmeti alınıyor mu? Buna bakılır. <clears throat> Ayrıca eğer periyodik kontrolleriniz yoksa bakanlık size 28 gün süre verir. Bu 28 günde tutanak tutulur. Her makinenin kaç tane makine olduğu, CNC işleme mi, lazer makinesi mi, her fabrika içerisinde ne tür Makine varsa hepsi incelenir, tutanakta yer alır ve bunun tespitini yaparak size süre verir. O süre içerisinde İSG hizmetinize dair risk analizleriniz, periyodik kontrolleriniz, koruyucu ekipmanlarınız, yani personelin koruyucu ekipmanları, bunlar nedir? İşte gözlük, fabrika ortamında ses çok olduğu için kulaklık, baret, eldiven. Eldivensiz çalışmıyoruz mümkün olduğu kadar çünkü iş kazaları T2 sınıflarda çok fazla oluyor. Hem sağlığınızdan olursunuz hem işverenle alakalı bir sıkıntılar olabilir. Ama öncelik burada işçinin sağlığı ve güvenliğidir. Bunlara dikkat ediyorlar denetçiler. Bu konuda da haklılar, taviz vermemektedirler. Tutanak tutulduktan sonra 28 gün sonra gelirler, tespitleri sağlarlar. Yönetmeliğe uygun musunuz, değil misiniz? Bunun tespiti yapılır. Onaylanırsanız geçersiniz, onaylanmazsınız yüklü miktarda cezaya çarptırılırsınız. Bundan da kaçar yok. Bir diğeri de Maliye Bakanlığı. Maliye Bakanlığı geldiğinde eller yukarı diyoruz. Çünkü neden? Maliye Bakanlığı ekibiyle gelir. Sizden herhangi bir şey istemeden bütün evrakları, bilgisayar dokümanlarını, server'ı, her şeyi inceler. Buna da yasal olarak zaten hakkı vardır. Muhasebe programlarınızı denetlerler, resmi evraklarınızı, imza sürkülerinizi, faaliyet raporlarınızı, kapasite raporlarınızı, hangi alanda üretim yapıyorsunuz, NACE kodunuzu, ruhsatınızı vesaire her şeyinizi, çek defterinizi, varsa senetlerinizi, banka hesaplarınızı, gayri resmi çalışıyor musunuz, çalışmıyor musunuz ki bunu tespit ettiklerinde hiçbir şekilde vergi kaçakçılığından dolayı ceza, çok ağır bir cezası vardır. Bundan kaçamazsınız. Bu konuda da denetçiler herhangi bir imtiyaz tanımamaktadır. Bir mükellef her zaman vergilendirmekle yükümlüdür. Bu yüzden vergiden kaçınma ve vergi kaçırmak suçtur. Bunu mükelleflerimize kesinlikle önermiyoruz. Benim birçok firmamda çok şükür yapmıyor böyle. Her şeyi yasal olarak çalışıyorlar. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.